Büyük kayıplar verdik orman yangınları konusunda. Dünyayı baz aldığımızda bu benim de araştırdığım kadarıyla Bulgaristan, iki Bulgaristan sahası kadar ediyormuş dünya genelinde. O yüzden baktığımız zaman çok çok önemli bir konu. Gerçekten çok güzel ağaçlandırma yapmışsınız. Devasa bir orman oluşmuş sayenizde. Peki en çok bu bölgede şimdi toprağı da önemli değil mi? Bu bölgede en çok hangi ağaçlandırmalar yapılıyor?
Tabii yani her yerde e, bu hızlı gelişen orman ağaçlarıyla ağaçlandırma yapamazsınız. Yani toprağın boniteti dediğimiz, bonitet dediğimiz şey toprağın yapısı, iklimin yapısı e, hızlı gelişen türlerle ağaçlandırmaya uygun olması lazım. Burada bu gördüğümüz ağaçlar sahil çamı. Bir de biraz önce gördüğümüz sahalarda da kızılçam ormanları vardı. Yani bu iki tür de hızlı gelişen türlerdir. Bu sadece işte Marmara, Ege, Akdeniz bölgelerinde yetişe, yetiştirilebilir. Bunun için potansiyel sahalar mevcuttur. Yaklaşık belki dört beş milyon hektar e, ağaçlandırmaya müsait e, sahamız vardır Orman Teşkilatı'nda. Orman Teşkilatı da ENAT modeliyle iki bin on beş yılından itibaren endüstriyel ağaçlandırmalar yapmaya başladı. Maalesef bugüne kadar ikinci bir özel sektör yok ama Orman Teşkilatı endüstriyel ağaçlandırmalar yapmaya başladılar. Fakat daha çok yeniler. İnşallah onlar da gelişince daha fazla odun üretiriz. Dışarıya bağımlılığımız o derece azalır.
Evet Fikret Bey, çok önemli bir konu ve sanırım Türkiye'de sadece siz varsınız, siz başlattınız bu olayı değil mi?
Evet, yani Endüstri, ENAT şirketi ilk, e, maalesef şu ana kadar bir ikinci şirket olmadı. Gönül ister ki onlarca şirket olsun. Bu çok zor bir iş değil. Yeter ki on beş yıl sabredilsin ve doğaya hizmet adına da bir miktar para ayırsın insanlarımız. on beş sene sabrettikten sonra işte bu gibi manzaraları çokça görebiliriz. Bu, bu hem hayırlı bir iş, hem e, ekonomiye katkısı olan bir iş. E, ben, ben de küçük bir hissem var bu işin içerisinde. Ben de diyorum ki işte en azından dikili ağacım var bu memlekette.
Hepimizin bir dikili ağacı olmalı değil mi? Şimdi Fikret Bey, baktığımızda meslek olarak da zaten orman mühendisisiniz ama bu böyle e, herkesin, her orman mühendisinin karar verebileceği ve yapabileceği bir iş değil. Siz nasıl karar verdiniz?
Bu benim kararım değil. Ee, sağ olsun e, Tema Vakfı'nın kurucusu, bizim e, e, de onursal başkanımız olan Ali Nihat Gökyiğit Bey'in projesidir. Ben Tema Vakfı'na başladığımda kendisi bu konuyu açtı. Bunun üzerinde uzun zamandır çalışıyormuş. Dünyada çeşitli örneklerini görmüş ve böyle bir ağaçlandırma e, yapmayı arzu ettiğini, bunun için de girişimde bulunmamız gerektiğini söyledi. Orman Bakanlığı'yla temasa geçtik. İzmit Kavakçılık Araştırma Enstitüsü uzmanlarıyla, bazı Orman Fakültesi hocalarıyla iki seneye yakın, hatta iki buçuk seneye yakın proje çalışma, çalışmalarımız oldu.
Nihat Bey'in kişiliği, güvenilirliği sayesinde e, ilk ortaklarımızı bulduk. Kurucu ortaklarla başladık. Sonra yirmi altı kişiye çıktı, yirmi altı ortağa çıktı. Eğer Nihat Bey olmasaydı başında e, bunu gerçekleştiremezdik. Çünkü Türkiye'de maalesef böyle uzun soluklu bir yatırıma e, para yatıracak e, kimse çıkmıyor. E, ama bu bir örnek oldu.
Doğru, çok haklısınız.
Belki bu örnek görülürse e, başka iş adamları, başka doğa sever insanlar da bir araya gelip bu tip şeyleri yaparlar. Bu çok zor bir iş değil. E, yeter ki biraz sabredilsin.
Evet, gerçekten sabır ve emek isteyen bir iş, bir sektöre e, el atmışsınız. Sonuçları da güzel olur umarım. Peki Bursa'da, yani bölge olarak baktığımızda sadece Bursa Karacabey sınırları içerisinde mi yapıldı ekimler?
Tabii biz sadece burada yaptık. Burada bir dört beş köyün e, çevresinde e, çalıştık. beş bin dönüm bu saha. Bu sahadan sonra Çanakkale